Biga Fuarı bin dokuz yüz on beş yıllarında başlayıp bin dokuz yüz doksan beş yıllarında da Biga Kocabaş Köprüsü'nde altında yedi firmala başlayıp bu zamana kadar geldik. Fuarımızı da renkli fuarcılık dokuz yıldan beri yapmakta. Kendileri de burada, Umut Bey ve Önder Bey de sahipleri de burada. Kendilerine de bu fuarlarda bize katmış olduğu katkılarından dolayı da teşekkür ederiz. Bu fuarımıza Sayın Tarım Bakanımız Ebu Bakan Yardımcısı Ebu Bey katılacak, Ebu Bekir Bey katılacak. D S A Genel Müdürümüz geliyor. Odalar Birliği'nde Rıfat Bey, Bey burada olmamakla beraber ama yönetim kurulu üyeleri yaklaşık bu yıl fuar çok taleplerin yüksek olduğu geçmiş yıllara göre en iyi bir fuarlardan olacağını tahmin ediyoruz. Yaklaşık yüz otuz tane firma katılım sağlayacak. Bugün dahi talepler var. Yani yer, boş yerler çıkartabilirsek onların üzerinde de çalışmalar yapacağız. Fuarımızda geçmiş yıllarda sırcılık, güzellik yarışması yapıyorduk. Bu yıl onu farklı bir şekilde yapıyoruz. Borsa Başkanımızla İlçe Tarım Müdürümüz bu konu hakkında biraz sonra bilgilendirme yapacaklar. Bu fuarımız hakikaten dışarıdan katılım çok çok yüksek olacak. En az on tane oda bölgemizdeki Ticaret ve Sanayi Odası borsalarımız otobüs kaldırıyorlar. Ziraat Odamız aynı şekilde ilçelerimizdeki veyahut da farklı illerden otobüsler kaldırıyorlar. Herkesten iyi sahipliği yapmasını rica ettik. Çünkü protokolümüz kalabalık olacak. İl ve ilçelerden, civarlardan katılım bayağı bir protokolle katılım yüksek olacağı için ev sahipliği yapması yaptık. Ziraat Odamızda belediye bunu yapacağı etkinliklerimiz var. Onları anlatacağız. Burada tek şeyimiz fuarda da coğrafi işaretlerini özellikle tanıtmak istiyoruz. Okullarımız stand açtı, açıyor. Bizim protokol yaptığımız yüksek meslek okulu açıyor. Teknik meslek liselerimiz stand açıyor. Burada da yapmış oldukları branşlarını tanıtımlarını yapacaklar. Tabii biz burada her zaman şunu söylüyoruz. Biz arkadaşlarla beraber hakikaten herkes Biga'yı kıskanıyor. Allah büyük nazardan saklasın Biga'mızı. Birlik beraberlik içinde olduğumuzda. Bugün de buradaki arkadaşlarımız komite, fuar komitesinden sorumlu. Borsamızla, ziraat odamızla, belediyemizle, belediyemizin ekibiyle, Ticaret Sanayi Odası'nın ekibiyle burada beraberiz. Tek amacımız var, Biga'yı iyi tanıtmak, iyi bir yere getirmek. Biz her zaman şunu söylüyoruz, konuşmamda da olacak. Biz Biga olarak Ankara'ya Sayın Kaymakamımızın başkanlığında üç tane belediye başkanımız Biga, Gümüşçay, Karabiga, İl Genel Meclis Üyelerimiz, AK Parti İlçe Başkanı, M H P İlçe Başkanı katıldığımız ziyaretlerde biz Biga'nın beş tane projesini gündeme getiriyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun, bir tanesinin imzaları atıldı. İnşallah Tarım Bakan Yardımcısı buradayken Sera bölgemizin de önünü açarız diye düşünüyoruz. Gelmişken bakanımızdan bunu da rica ederiz. Karabiga Limanımız Portüçe ile bakanlığın önünde, üçüncü Sanayi Sayın Cumhurbaşkanımızın önünde gibi. Bir de en sonunda Biga'mızda dedik olmazsa okullarımız bir şekilde inşaatlarımız bitiyor. O şeyin de sözünü aldık. Güzel Sanatlar Lisesi'nde. İnşallah bu da iki bin yirmi beş olur, iki bin yirmi altı olur. Sonuçta iki yıl sonra bu da olur diye düşünüyoruz. Burada sizlerden de değerli basınımızdan da şeyimiz, tanıtabildiğimiz kadar bizleri tanıtın. Gelebildiğimiz kadar standları gezin, sohbetler edin, eleştirileri alın. Bizlere de sunarsanız bundan sonraki fuarımızda daha iyi olur. İnşallah tekrar yine borsamızda, Ziraat Odamızda tabii ki belediyemiz hiçbir zaman için olmazsa olmazımız Ceviz Badem Festivali olmuştu. Onu da fuara çevirmek istiyoruz. İnşallah iki bin yirmi dört yılında hep beraber gene sizlerle tekrar bir komiteler kurup hep beraber bunu da bir fuar yaparız diye şey yapıyoruz. Çünkü İnşallah bir esnafımıza da fuara katılımcıları çarşıya da çekebilirsek, alışveriş de yaptırabilirsek Biga esnafımıza da bir iş imkanı sağlamış oluruz diye düşünüyoruz.
Uzun bir aradan sonra e, tekrar Biga Sığırcılığı Güzellik Yarışması yapılacak. Bu sene hayvanları buraya toplamak yerine e, işletmelerde başvuru yapanları işletmelerini ziyaret ettik. E, profesyonel jüri kullandık. E, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesinden Profesör Doktor Feyzi Uğur ile Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu'ndan Gökhan, Veteriner Gökhan Bey e, jüri olarak rol aldı ve hayvanları değerlendirdiler. Yaklaşık e, kırk köyümüzde altmış hayvan üzerinde değerlendirme yaptık. E, sonuçlarını yarın belli olacak. Fuarda da hayvanları e, birincilere sergilemek üzere getirip orada da e, ödül takdimi yapılacak. Bizim biz de en az herkes sizler kadar heyecanlıyız. Ama çok güzel bir çalışma yaptığımıza inanıyoruz. Ben sözü Borsa Başkanımıza bırakıyorum.
E, müdürümüzün dediği gibi birinciler sadece e, alana gelecek ve bu alanda e, birincilere her ödül alana bir küçük altın hediye artı e, yirmi beş adet yem e, Hediye edeceğiz, takdim edeceğiz. Ayrıca bu, bu yarışmanın daha da e, ileriki yıllarda daha da cazip hale gelmesi için e, burada gelen kesim hayvanını e, mezat ile daha pahalı, piyasadan daha pahalı e, rakamla satışını inşallah e, sağlayacağız. E, İnşallah iyi bir e, tören olur, fuar olur. E, şimdiden heyecanlıyız. E, ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum, sağ olun.
Burada görmüş olduğunuz gibi Biga'nın mihenk taşları hepsi dimdik ayakta ve bir kuvvet olarak e, fuarımıza hazır. Biz de Ziraat Odası olarak yirmi dokuz Eylül'de e, tarım yazarımız Ali Ekber Yıldırım'ı davet ettik. Biga halkıyla beraber akşamı saat sekiz buçukta bir söyleşi yapacak. Biliyorsunuz e, tarım dünyasında tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili konularda hakikaten de Ali Bey şu anda e, konumu itibariyle duayen isimlerden bir tanesi. otuz Eylül akşamı da e, tekrardan bir konuşmamız var. E, bitkisel üretime nasıl bir katkımız olabilir ile ilgili e, Yeditepe Üniversitesi'nden Metin Turan hocamız gelecek. Bize Biga halkına ve çevresindeki e, çiftçilerimize, hayvancılarımıza bu konuda bilgiler verecek. Ve de Mine Ataman var, tarım yazarımız. O da otuz Eylül akşamı bizimle beraber olacak saat sekiz buçukta. Ee, bununla beraber biliyorsunuz Biga Belediye'miz nohut kahvemizi aldı coğrafi işaret olarak. Ticaret odamız peynir tatlımızı aldı. Biz de Biga Ziraat Odası olarak Biga pirincini aldık. Bir üç tane coğrafi işaretimiz oluştu. Ben tek tek bütün başkanlarıma, bütün emeği geçen herkese burada sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Biga'nın büyüklüğü, Biga'nın kuvveti burada bir kez daha ortaya çıktı. Hakikaten de. Üç tane birleşenin, paydaşın bu duruma getirmesi. Şimdi son paydaşımızda Biga Ticaret Borsamız, Biga Yakanı ile ilgili bir çalışmamız var. Bunu hatta Avrupa'yı coğrafi işaret olarak düşünüyoruz. Bunu da başaracağımıza eminiz. Hep beraberce bir kuvvet olduk, bir sinerji oluşturduk. Bunu da başaracağız. Ee, otuz akşamı, otuzunun akşamı da Biga pirincinin pilavını yapıp orada gelen misafirlerimize bir damak tadı olarak tattırmak istiyoruz bunu da. Geçen konuşmamızda da Mine Hanım'a, Mine Ataman'a nohut kahvesini ifade ettiğim zaman çok şaşırdım mesela. Böyle bir kahvem var dedi. Özellikle dedi bunu tatmak için geleceğim ve görmek istiyorum dedi. Hakikaten de bu tatları, bu coğrafi işaretlerimizi biz fuarda ön plana çıkıp tanıtabilirsek bence Biga ekonomisine en büyük katkılardan bir tanesini yapmış oluruz. Ben herkese tekrardan gelmiş olduğunuzdan dolayı da teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte burada nasıl BİGA ile ilgili bir mesele olduğu zaman, başkanım bahsetti, Ankara'ya gittiğimiz zaman biz orada BİGA tek yumruk gittik. Kaymakamımız, belediye başkanlarımız, S T K'larımız, bu bizim ilçemizin öncelikli eksiği dedik. Ve okullarımızdan İlyas Bayram Stadyumu, on sekiz Eylül Stadyumu ve başkanım onu herhalde duymadı. İlçemizin ve bölgemizin bütün elektrik dağıtımının yapıldığı trafo merkezimiz yenileniyor. Önümüzdeki haftalarda ihalesi var. İnşallah o tamamlandığı zaman elektrik kesintilerimiz daha da azalacak ve daha konforlu, daha rahat bir elektrik akımı bölgemize sağlanacak. Bu da yüksek maliyetli bir proje. Yaklaşık yetmiş seksen milyon maliyeti olan bir ihale süreci var. Bu da Biga'mıza hayırlı olsun. Tabii tarım fuarı bizim için çok önemli. Çünkü ilçemizde hem tarım, hem hayvancılık, hem de sanayi. Coğrafya olarak baktığımız zaman Marmara Denizi'nin etrafında bakir kalmış nadide yerlerden bir tanesi Biga Ovası. Ve önümüzdeki tehdit nedir? Yatırımcı firmalar, bacalı sanayi dediğimiz ağır sanayinin gözleri şu an bölgemizde. Bizim de burada altı tane sulama göletimiz, iki tane barajımız yapıldı. Ne için yapıldı? Tarımsal sulamayı desteklemek için yapıldı. Tarımı desteklemek için yapıldı. Ve biz geçen sene gittiğimizde Gümüşçay Ovası'na, Biga Ovası'na döşenen o boruları gördüğümüz zaman hayretle baktık. Yürüyerek içinden geçebildiğimiz bir boruyu bir tırın getirdiği, Adana'da üretiliyormuş herhalde. O binlerce metre bizim ovamıza o borulardan döşeniyor ki tarım yapan çiftçimiz vanasını açsın, cazibeli suyu alsın. Elektrik parası ödemeden. Şimdi bu yatırımlar buraya yapılmışken, tarım dünyanın problemi olmuşken, üretim olmazsa olmaz iken bizim tarıma Biga olarak, bölge olarak sahip çıkmamız gerekiyor. Ve biz yine Biga'da kaymakamlığımız, belediyelerimiz, Borsa Ziraat Odası ve Ticaret Odamızla birlikte ilçe tarım müdürümüzün öncülüğünde bitkisel üretim Sera O S B çalışmamızı başlattık. Aynı zamanda bu çalışma Biga'mızın tarımının emniyet sınırı olacak.
Bu konuda da süreç ilerliyor. İnşallah Sera O S B burada kurulup çalışması başladığı zaman orası bir başlangıç olup Biga çiftçisi bundan sonra örtü altı yetiştiriciliğe dönecek ve nasıl daha önce Elmalı, Korkuteli, Denizli'ye kadar olan o yayla kısmında hiçbir tarım yapılmazken şu an Antalya bölgesindeki sera üretimi bittiği gibi o yayla kısmında müthiş bir seracılık başladı ve şu anda bütün Avrupa'ya oradan ihraç, ihracat yapılıyor. İnşallah biz de Biga olarak Türkiye nüfusunun üçte birine iki buçuk saatte erişilebilir noktadayız. Yani lojistik anlamında, erişilebilirlik anlamında hiçbir problemimiz yok. Yeter ki üretelim. Ürettiğimiz zaman bölgemiz her anlamda nasıl güçlüyse inşallah bu ihracat anlamında da hem yedi yüz elli sekiz yüz kilometre Avrupa pazarlarına yakın hem de sebze meyvede gün çok önemli, süre çok önemli. O anlamda da avantajlıyız. Ve ayrıca bunların ön çalışması olarak yine İlçe Tarım Müdürlüğümüz de Biga ilçemizden artık sebze, meyve, bitkisel üretimin ihracatı yapılabiliyor. Burada İlçe Tarım Müdürlüğümüzün bir personeli bunun gerekli eğitimini, belgelerini aldı, tamamladı ve Çanakkale'ye gitmeden ya da Bandırma'ya gitmeden ilçemizden bitkisel üretim, sebzenin, meyvenin ihracatı direkt olarak yapılabiliyor. Aynı zamanda Yenice Çanakkale'yi değil de Biga'yı tercih edebilir, Biga'ya gelebilir. Çan Biga'ya gelebilir. Biga'da artık ihracat yapılabiliyor.
Yapılacak.
Değil mi müdürüm?
Evet.
Evet, hayırlı olsun o da.
Hayırlı olsun. Eyvallah.
Ben çok uzatmayayım. Bu fuar ne kadar burada odalarımız, yerel yönetimimiz işin içinde olsa da bu tarım fuarı Biga'nın fuarı.
Aynen.
Her bir Bigalı bu tarım fuarına sahip çıkmalı. Çünkü tarım fuarı, bitkisel üretim, sera, O S B vesaire bunlar bizim bölgemizin tarımının emniyet sibobu ve biz fuarımızda da gurur duyuyoruz. Güney Marmara'da en büyük tarım fuarı Biga'da. İşte Biga Biga diyorlar ama Biga'nın yaptığını hiçbir tanesi yapamıyor. Onlar sadece kordonda oturup dur yolcuya bakıyorlar, hep duruyorlar. Ama biz durmak yok, yola devam diyoruz. Teşekkür ediyoruz.